Merhabalar İbrahim Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben Aziz Ferhat Akkaya, Genç Optik İşletmesi'nin kurucusuyum. Genç Optik firmasından bahsetmek istiyorum size. 2004 yılında Kilis merkezde kurulmuş olan firmamız 21. yılında Kilis Yeni Beşevler bölgesinde Necmettin Erbakan Mahallesi'nde ikinci şubemizi açtık. Kilis halkının hizmetine sunduk yeni mağazamızı. Tabii bu yeni mağazamızı kurarken yenilenen optik sektörünün gerekliliklerini yerine getirerek aynı zamanda göz ve görme sağlığınızı, koruyucu görme sağlığınızı ön planda bulundurarak müessesemizde sizlere yakışacak güzel, hoş bir mağaza hazırlamaya çalıştık. Aynı zamanda şundan bahsetmek istiyorum. Bu mağazamızda sizlere yaklaşık 3 yıldır Ar-Ge'sini geliştirdiğimiz kendi markamızı sunmak istiyorum. GNC Polo markası adı altında kendi markamızı ürettik ve sizlerin beğenisine sunduk. 3 yıllık yoğun bir Ar-Ge'nin sonrasında 35 model koleksiyonuyla, bay ve bayan koleksiyonuyla sizlere kaliteli, sağlıklı ve aynı zamanda ekonomik ürünler sunmanın mücadelesini verdik. Ürünlerimiz, GNC Polo markamız tamamıyla yerli malıdır. %100 Türk malı olup koleksiyonu en güncel koleksiyonlardan hazırlanmış, göz ve görme sağlığınızı koruyucu, yine bahsettiğim gibi çeşitli farklı modelleri bulunan bay ve bayan modellerinde sizlere hizmet verebileceğimiz birbirinden şık koleksiyonlar hazırladık. Bunları sizlerin beğenisine sunuyoruz. Tüm dostlarımızı, mağazamızı ziyarete bekliyoruz. Sizleri bir kahve içmeye davet ediyoruz efendim. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.